Hepinize merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size yine bir kırtasiye alışverişi videosu çekiyorum. Alışverişimi yine Yıldırım Kırtasiye'den yaptım. Bu kargo bana geçen hafta Cuma geldi, 27 Kasım'da. Cuma mı gelmişti bilmiyorum ya, 27 Kasım'da geldi. Bugün bu videoyu çektiğim tarih ise 3 Aralık. Bayağı oldu maalesef, çekemedim. Çünkü dersler vardı, canlı dersler ve masam çok karanlık oluyordu. Çünkü hava kapalıydı kaç gündür. Çekeceğim diyorum, hava kapalı, o yüzden çekmedim kaç gündür. Şimdi çekebiliyorum ancak. Hava bugün daha iyi gibi. Ben de aydınlık yakalamışken çekmek istedim bu videoyu, daha fazla bekletmeden size. Evet, yine birazcık fazla konuştum ama neyse <laughs> olsun. Bu kalemleri ben kullandım bu arada. Yani bir haftadır kullandım hepsini. Çok beğendim. O zaman hemen videoya geçelim. İlk olarak kariokalardan başlayalım. Karioka 8'li metalik ve 4'lü pastel. Bunun minileri de var. Minilerini HS'den sipariş verdim bugün birkaç bir şeyle birlikte. Onlar gelince zaten videosunu çekerim onların da. Bunları ben kullandım. Geçen haftadan beri kullanıyorum. Beğendim gerçekten, bayağı güzeller. Şöyle hemen açıp göstereyim. Uçları böyle. Kalemin kapağı gidiyor. Tamam. Böyle uçları. Yazımlarını göstereceğim birazdan. Bunun altılı seti de var. Altılı setinde uçları daha kalın. Böyle uçları bunların da. Bunları da beğendim. Güzeller. Şimdi hemen renklerini göstereyim. Bu şekilde renkleri. Sıradaki kalemimiz, kalem setimiz Staedtler'in fosforlu kalem seti. Böyle 8 tane kalem. Bunun altılı, dörtlü seti de var. Şimdi o zaman bunları da hemen göstereyim size açıp. Bunlar biraz zor açılıyor. En sevdiğim renkleri aralarından bu. Odaklamadı.
Uçları bu şekilde çok yumuşak yazıyorlar. Çok beğendim bunları da. Hemen yazımlarını göstereyim. Bunlar. Normal fosforlu kalem gibi renkleri zaten. Çok rahatlar ama bunları gerçekten çok beğendim. Öneririm kesinlikle. Ben zaten Staedtler'in fine linerlarını falan çok seviyorum. Çok kaliteliler. Bunlar buradan böyle açılıp kapanıyor. İlk geldiğinde bir şaşırdım bunlar. Nereden kapanıyor, nereden açılıyor? Böyle. Diğer kalemlerimiz ise Donga'nın My Metal metalikleri ve bu. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. O yüzden söylemeyeceğim. Evet, bunlardan başlayalım. Bunları çok beğendim ben. Bunun pastel seti de var. Onu alır mıyım bilmiyorum ama bunu gerçekten çok beğendim. Böyle uçları. Yazımları falan da çok güzel. Hemen göstereceğim zaten yazımlarını da. Bu şekilde. Kamerada fazla iyi gözükmüyorlar ama güzel gözükmüyorlar ama. Şimdi bunu göstereyim. Adının aslında nasıl okunduğunu tahmin edebiliyorum. Dilavanal falan hikayesini duymuştum da. Şimdi ben söylemeyeyim. Biraz komik söylüyorum. Tuhaf söylüyorum o yüzden. Bunları çok beğendim. Bunların sette olmayan renkleri de var bu arada. Kırmızı ve lacivert sanırım. Ama ben alırken yoktu. Tek tek olsaydı alırdım onları da ama yoktu. Bu setin içindeki şu siyah hariç hepsi 07. Bu 05. Odaklarsa yine. Ay, odaklamıştı. Böyle jel kalem. Yazımlar falan çok akışkan, çok çabuk kuruyorlar yazdığınız zaman. Yani böyle yazdığınızda eliniz falan değerse kağıt falan böyle boya olmuyor. Dağılmıyor renkleri. Uygun fiyatlılar. Çok beğendim bunları da. Kesinlikle almanızı öneririm. Yazımlar da bu şekilde. Diğer son göstereceğim kalemim yok. Son değil, bir tane daha var. <laughs> Unuttum. Şu Teddy's Mood'lar. Legamin. Gördüğünüz gibi pastel setleri de var. Onlar da burada. Parladı ekran birden. Bunları çok beğendim. Kokuları özellikle çok güzel. Şu pembenin kokusu pamuk şekerli sanırım. Çok güzel kokuyor.
Bu şekilde hemen kapak açayım. Odaklamıyor. Kokusu çok güzel ya. Bu arada hepsinin deseni farklı üstünde. Mesela bu pembenin üstünde kalp var. Yeşilin üstünde bulut. Mavide yağmur damlası. Morda yıldız. Yıldız. Turuncuda nokta. Nokta var yani. Ne diyor? Ne deniyordu ya noktaya? Bir dakika unuttum. Neyse. Turuncu diyorum. Sarıda da artı işareti var. Yazımlarını göstereyim. Böyle. Bu arada kokuları kağıtta kalıcı değil sanırım. Çünkü kağıt kokmuyor. Ve sonuncu kalemimiz. Şöyle bir tane tükenmez kalem aldım, kaktüslü. Markası burada. Silent Pyrus. Bu normal tükenmez siyah kalem gibi yazıyor. Ucu da böyle. Ama rahat yazıyor bayağı. Beğendim bunu da. Burada paketi de var. Böyle. Aldıklarım bu kadarı. Başka bir şey almadım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda <laughs> görüşmek üzere. İstek videolarınızı yorumlar yazabilirsiniz. Bu arada benden oda turu çok fazla istiyorsunuz ama çeker miyim bilmiyorum. Şu an yani odam normal bir oda. Ben çekmek istemiyorum aslında ama bu kadardı. Görüşmek üzere. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Instagram hesabım biesblog. Bu kadardı. Görüşmek üzere.